Merhaba, bugünkü analizimizde Türkiye'nin durdurulamaz görünen elektrikli araç pazarını ve bu pazarın en kritik altyapısı olan şarj istasyonlarını mercek altına alıyoruz. Elimizdeki en güncel rapor bize çok ilginç şeyler söylüyor. Hadi başlayalım.
Ve işte her şey bu sayıyla başlıyor. 310.668. Bu, Ağustos 2025 itibarıyla Türkiye yollarında olan toplam elektrikli araç sayısı. Aklınızda tutun bu rakamı, çünkü bütün hikayemiz bunun etrafında şekillenecek.
Peki bu sayıya nasıl geldik bir anda, değil mi? İşin ilginç yanı şu, büyüme gerçekten de akıl almaz bir hızda oldu. Yani şöyle düşünün, daha 2 sene önce 2022'de topu topu 15 bin civarı araç varken bugün 300 binin üzerindeyiz. Artış gerçekten de inanılmaz. E tabii bu kadar çok araç olunca akla gelen ilk soru da şu oluyor. Peki tüm bu araçlar nerede ve nasıl şarj edilecek? Yani altyapı bu müthiş talebi karşılamaya hazır mı? Gelin önce bu elektrikli devrimin ne kadar büyük olduğunu biraz daha iyi anlayalım. Çünkü bu bir kerelik bir patlama değil, İvme sürekli artıyor. Gördüğünüz gibi her ay on binlerce yeni elektrikli araç daha trafiğe ekleniyor. Hatta bakın, sadece bu yılın Haziran ayında satılan yeni araç sayısı neredeyse 24 bin. Bu kadar çok yeni araç doğal olarak devasa bir şarj ihtiyacı demek. Şimdi bakalım Türkiye bu talebi karşılamak için şarj ağını ne kadar hızlı bir şekilde genişletiyor. İşte bu talebe verilen cevap, ülke genelinde halka açık şarj noktalarının, yani soketlerin sayısı 33 bini geçmiş durumda. Bu gerçekten büyük bir çabanın sonucu. Yalnız bu soketlerin hepsi aynı güçte değil. Bunu bilmek önemli. Piyasada daha yavaş olan AC şarj üniteleri ve çok daha hızlı olan, yani doğru akımla çalışan DC şarj üniteleri diye bir ayrım var.
Kısacası olay şu. AC, vaktiniz olduğunda, mesela aracı gece evde veya iş yerinde bıraktığınızda ideal. DC ise tam tersi, yoldasınız, aceleniz var ve hızlıca şarj etmeniz gerekiyor. İşte o zaman DC hayat kurtarıyor.
Böylesine büyüyen bir pazarda ne olur? Tabii ki rekabet de kızışır. Şarj hizmeti veren şirketler arasında kıyasıya bir yarış var. Bu rekabeti ölçmek için ekonomistlerin kullandığı bir araç var, HHI endeksi. Teknik detaylara girmeden özetleyeyim, bu endekste puan ne kadar düşerse pazardaki rekabet de o kadar artıyor demektir. Basitçe bu.
İşte verilere göre Türkiye'nin şarj piyasası son aylarda kritik bir eşiği aşmış. Artık resmen düşük yoğunluklu, yani oldukça rekabetçi bir pazar haline gelmiş durumda. Bu tüketiciler için harika bir haber.
Peki pazarda kimler var? En çok sokete sahip firmalara baktığımızda böyle tek bir devin pazarı domine etmediğini görüyoruz. Pazar oldukça parçalı. Liderin payı bile %14 civarında. Ama acaba her şey soket sayısından mı ibaret?
Tabii ki değil. Çünkü asıl önemli olan sürücülerin hangi markayı tercih ettiği, değil mi? İşte işin rengi burada değişiyor. Tüketilen enerjiye göre konuştuğumuzda bambaşka bir tablo var karşımızda. Trugo ve Zes, bu iki marka, piyasada tüketilen elektriğin neredeyse yarısını tek başlarına sağlıyorlar. Bu çok önemli bir detay.
Şimdi biraz daha derine inelim ve sürücülerin şarj alışkanlıklarına yakından bakalım. Hani şu AC ve DC ayrımından bahsetmiştik ya, bakın bu veri inanılmaz ilginç. Sürücüler çok net bir şekilde DC şarjın hızını tercih ediyor. Şöyle ki, tüketilen toplam enerjinin neredeyse %90'ı DC istasyonlarından geliyor ve bu toplam şarj süresinin sadece yarısında gerçekleşiyor. Zaman değerli.
Peki ya çevresel etki? Bu enerji ne kadar temiz? İşte bu rakam da oldukça umut verici. Ağustos 2025'te tüketilen enerjinin %63'ünden fazlası yenilenebilir kaynaklardan güç alan, yani sertifikalı yeşil şarj istasyonlarından sağlanmış.
Ve görüyoruz ki sektörün önde gelen oyuncularının çoğu bu yeşil enerji hizmetini sunuyor. Bu da pazarda sürdürülebilirliğe yönelik gerçekten güçlü bir eğilim olduğunu bize gösteriyor.
Tüketimin nerede yoğunlaştığına gelirsek burada bir sürpriz yok. Enerji tüketimi en büyük şehirlerimizde toplanmış durumda. İstanbul ikinci sıradaki Ankara'nın iki katından bile daha fazla enerji tüketiyor.
Ve şimdi geldik en kritik bölüme. Gelecekte bizi ne bekliyor ve verilerin bize fısıldadığı o önemli zorluk ne?
Şimdi ilk bakışta bu grafik harika görünüyor. Tüm şarj ağının toplam kurulu gücü, yani potansiyel kapasitesi her ay düzenli olarak artıyor. Her şey yolunda gibi, değil mi?
Ama asıl sormamız gereken soru şu. Acaba bu büyüme hızı yollara çıkan yeni araç sayısındaki o inanılmaz artışa yetişebiliyor mu? İşte hikayenin en can alıcı noktası da burası. Toplam ağın gücü artıyor, evet bunda bir sorun yok ama yollara çıkan yeni araç sayısı o kadar hızlı artıyor ki altyapı bu hıza yetişemiyor. Sonuç ne? Araç başına düşen şarj gücü resmen azalıyor. Bakın, sadece son bir yılda her bir araca düşen güç 10 kW'dan 8 kW'ın altına düşmüş. Bu, geleceğe dair çok önemli bir sinyal.
Yani bütün bu analizden çıkaracağımız ana fikir çok net. Türkiye için asıl meydan okuma sadece daha fazla şarj istasyonu kurmak değil. Asıl mesele bu istasyonları yollara çıkan on binlerce yeni araca ayak uydurabilecek, hatta onların önünde gidebilecek bir hızda inşa etmek. Kısacası altyapı ile adaptasyon arasında büyük bir yarış var ve bu yarışın galibi Türkiye'nin elektrikli geleceğini şekillendirecek.